Merhaba sevgili gençler, Yitiz Akademi'den selamlar. Ben Recep Hoca. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zekat ve Sadaka ünitesinin video çözme serimizden 4. videomuzda karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım zaman kaybetmeden. 10. soruda kalmıştık arkadaşlar. Hemen kalemi alayım. Bak başlayalım. Bu parça aşağıdaki ayetlerden hangisiyle başlarsa anlamlı bir bütün olur. İnfak Müslümanlarda Allah için fedakarlık yapma bilinci kazandırır. Bu bilinç Müslümanlar tarafından paylaşılan ortak bir değer olur. Toplumsal kurumlarımızı, adet ve geleneklerimizi de etkileyerek infak kültürünün oluşmasını sağlar arkadaşlar. Yani şu cümle benim için çok önemli arkadaşlar. Şu kelime. Buna bakarsam fedakarlık yapma bilinci kazandırmak ne demektir? Onunla ilgili bir yer bulmamız gerekiyor. A'ya baktığımızda sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe erişemezsiniz. Evet, bu fedakarlıktır arkadaşlar. Allah yolunda harcamadıkça neyi? Sevdiğimiz şeyleri. O zaman her ne harcarsanız Allah bilir. Bu bizim doğru cevabımız. Diğer şıklara bir bakalım arkadaşlar. Ailene namazı emret, kendine sabırla devam et. Namazdan bahsediyor arkadaşlar. Geçtim. Diğerlerini okumaya bile gerek yok. Kendileriyle savaşanlara zulme uğradıkları için harbe müsaade edin, savaş hukukuyla alakalı bir şey. Gerçekten biz Eyüp'ü sabredenlerden bulduk. Sabretmekle alakalı bir şey arkadaşlar. Burada fedakarlık yapma. Zaten infak diyor arkadaşlar. İnfaktan da bahsettiği için o zaman sevdiğimiz şeyler olacak. Doğru cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. 11'e bakalım hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar. Biraz şöyle büyütmek istiyorum. Ortalayayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki soruların hangisinin cevabı verilmemiştir? Kalemimizi alıyoruz. Hangisinin cevabı verilmemiştir? Rengimizi değiştirelim bu arada. Tamam. Zengin olan Müslümanların zekat vermesinin dini hükmü nedir? Farz. A'yı hemen aldık arkadaşlar. Şöyle A'yı aldık. Farz. Zengin Müslümanlar ticaret mallarının yüzde kaçını zekat verirler? Yüzde kaçını zekat? Zengin Müslüman ticaret malları. Arkadaşlar ticaret mallarının zekat oranı şöyle %2,5. Zengin Müslümanlar toprak ürünlerinden hangi oranda zekat verirler? Toprak ürünleri dediği için arkadaşlar hemen şöyle bir ok çıkayım. 1/10. Zengin kabul edilen bir kimsenin kaç gram altınını vermesi gerekiyor? Altına hiç bahsetmedi arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabım D şıkkı olacaktı. 12. soruya bakalım arkadaşlar. Diyor ki şöyle biraz küçültmem lazım ki görebileyim. Şimdi diyor ki kavram vermiş, ayet vermiş bize. 3 tane kavram vermiş. Diyor ki görselde verilen kavramla ilgili eşleştirildiğinde hangi numara dışarıda kalır? Tamam, bakalım şimdi. Şöyle alabiliriz. Onları ticaretle, alışverişle, Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoymaz. Onlar Kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Zekat vermekten dediği için bir kalsın arkadaşlar. Belki zekat alakası vardır. Şüphesiz ki bir topluluk kendi durumunu değiştirmedikçe Allah da onların durumunu değiştirmez. Herhangi bir kavramla bağdaşlaştıramadım. Kalsın bu arkadaşlar. Sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara. Zaten direkt söylüyor arkadaşlar. 3. Hemen söylüyor. Ey iman edenler, hiçbir alışverişin, hiçbir dostluğun ve hiçbir şefaatin olmadığı kıyamet günü gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcamak. Aha şu var ya arkadaşlar, Allah yolunda harcamak kavramı bizi direkt neye götürür? İnfağa götürür. Buradaki zekat da zekata götürüyor arkadaşlar, direkt söylediği için. Dolayısıyla 2 boşta kalıyor arkadaşlar. Hemen bakalım şıklarda 2 nerede var? B şıkkında varmış. Kalemimizi alalım. B işaretleyelim ve geçelim bir sonraki soruya. 13. soru arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteyim ta ki görebilirsiniz. Hemen kalemi aldım ve başlıyoruz. Bu habere konu olan Bıyıklı Ali Usta'nın toplumda hangi duygunun gelişmesine katkıda bulunduğu söylenebilir? Cuma hutbesinde İmam Efendi Osmanlı döneminde Zimem Defteri adı verilen borç. Bak şurası çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Zimem Defteri adı verilen bir borç defteri zenginler tarafından gizli ödenerek kapatıldığını anlattı. Bunu duyan Bıyıklı Ali Usta mahalle bakkalının borç defterini satın alarak ödedi. Şöyle bir uygulama varmış arkadaşlar. Zengin birisi dükkana gidiyormuş, bakkala gidiyormuş. Diyor ki mahallede kim fakir? Diyelim ki işte A kişisi fakir. Hemen onun defterini alıyor ve hesabını kapatıyor. Ya da kaç mesela borç alanlar genellikle biraz daha durumları iyi olmadığı için bütün defteri alıp bütün insanların borçlarını silen zenginler varmış arkadaşlar. Biz buna zimem diyormuşuz arkadaşlar. Zimem defteri yani borç defteri. Bunları siliyormuş. Böyle güzel bir uygulama varmış. Bıyıklı Ali Usta da bunu yapmaya çalışmış. Hangisine katkıda bulunduğu söylenebilir? Adalet, kanaat, dürüstlük. Bıyıklı Ali Usta'nın yaptığı şey arkadaşlar nedir? Kardeşlik ve sevgiyi gösterdiğini, bu ilkeyi temel aldığını gösteriyor arkadaşlar. 13. sorumuzda. 14. soruya bakalım. Kalemimizi aldık. Bakıyoruz, diyor ki bu parçaya göre yargılanan hangisi doğrudur arkadaşlar? Şurayı hiç okumama bile gerek yok. Hemen diyor ki 70 koyun için 2 koyun zekat verilmelidir. Eğer bilmiyorsak tabii parçayı okuyacağız. Burada söylüyor zaten. 70 koyun için 1 koyun vereceğiz arkadaşlar. 40'tan 120'ye kadar bir tane vereceğiz. 2 tane demiş, yanlış. 40 bin nakit parası için 1000 lira zekat verecek. Zaten oranım 40'ta 1 ya. 40 bin lirası varsa 1000 lira zekat da doğru. Oturduğu ev için zekat vermemesi gerekiyor. Doğru arkadaşlar. Biz şöyle demiştik bir önceki videolarda, izleyen arkadaşlarımız bilirler. Havaici asli yani temel ihtiyaçlardan zekat olmaz. Evde temel ihtiyaç olduğu için zekat vermem gerekmez arkadaşlar. Hangileri doğrudur? 2 ve 3 hangi şıkta var? Tabii ki C şıkkında var diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar.
15. soruya baktığımda soruyu şöyle bir ortalayalım arkadaşlar. Tamam. Diyor ki Niyazi'nin arkadaşını hatırlattığı ayet aşağıdakilerden hangisidir? Niyazi Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde yaşanan çok fakir bir insandı. Tek arzusu zengin olmaktı. Devlet tarafından arsasının kamulaştırılması sonucu zengin oldu. Fakirlik günlerini unutarak zekat ve sadaka vermediği, o çok kötü bir şey. Bu duruma üzülen arkadaşı ona bir ayeti hatırlatarak uyardı. Yani zengin günlerini, zengin olduğunda fakir günlerini unutmuş arkadaşlar. Şimdi ona bir ayet söyleyeceğiz. Allah katında bir yardım ve yakın bir zafer vardır. İnananlara müjde var. Kalsın. Onları ticaretle, alışverişle Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoymaz. Ticaret de, alışveriş de alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Bakın tam bizi açıklayan bir ayet. İşte bunlar dünyada da ahirette çabalar boşa giden kimseler de onların hiçbir yardımcısı da yoktur. Kararını verdiğin zaman Allah'a dayanıp güven, dayanmak ve güvenmekten bahsediyor. Gitti arkadaşlar. Bu da işte çabalar boşa çaba, emek ve çaba. Buradan da yok arkadaşlar. Direkt burada hani o günleri hatırlatmak amacıyla Allah'ı anmaktan, ticaret de alışveriş de onları Allah'ı anmaktan uzaklaştırmıyor. Tam tersine daha çok Allah'ı anmaya sevk ediyor arkadaşlar. B ayetini okursak ona cevap vermiş oluruz. 16. soruya bakalım arkadaşlar. Zekatla ilgili verilen hangileri doğrudur? Bakalım hangileri doğrudur. Zekat, hemen kalemimizi aldık arkadaşlar. Zekat verecek bir kimsenin belli bir zenginliğe ulaşması gerekmektedir. Bu zenginlik nisap kavramı. Evet arkadaşlar. Nisap miktarı mala sahip olduğum zaman ancak zekat verebilirim. Doğru. Diğer şeye bakalım. 2'ye bakalım. Zekat verecek bir kimsenin Ramazan ayını beklemesi gerekmektedir. Böyle arkadaşlar Ramazan ayına denk getirirsek güzel olur. Ramazan denk getirirsek güzel olur. Ama illaki Ramazan ayını beklemem gerekmez arkadaşlar. Bakın burada çok soru biraz farklı sorulmuş. Ramazan ayında verilse daha iyi olur deseydi tam oturacaktı. Biraz eksik kalmış bir cümle. Her yıl verdiğimiz fıtır sadakası da zekat yerine geçmektedir. Bu kesinlikle yanlış arkadaşlar. Fıtır sadakası zekat yerine geçmez asla. Zaten sadakayla zekat nasıl olur? El insaf. 3'ü eledik. 3'ü eleyelim arkadaşlar. D gitti, B gitti, C gitti. Ne kaldı arkadaşlar? 1 ve 2 kaldı. Tekrar söylüyorum. 2 tam oturmamış arkadaşlar. Soruya hazırlayan biraz farklı algılamış galiba. Ramazan ayını beklemem gerekmiyor. Ramazan ayında vermem daha iyi olur deseydi daha güzel olurdu. Burada maksat şudur. Bir yılım dolarsa zekat vermem gerekiyor. Ama şıkları bulamadığım için burada 1 ve 2 ama 2 tekrar söylüyorum. Ramazan ayını illaki vermemiz gerekmiyor. Ne zaman şartlar ve yılımız dolmuşsa vermemiz gerekiyor arkadaşlar deyip geçiyoruz.
Şöyle biraz küçülteyim arkadaşlar. Bu hadise bakarak hangisine ulaşabiliriz? Bakalım ne diyor? Her iyilik sadakadır. Kalemi aldım arkadaşlar. Her iyilik sadakadır. Bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ey Allah'ın Resulü hangi sadaka en faziletlisidir diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağlıklıyken ve fakirlik endişesi ve zengin olma hırsı ile hareket ederken sadaka vermendir. Sadaka vermeyi son nefesini yaşadığın ana kadar erteleme buyurdu. Kim helal kazancından bir hurma miktarı sadaka verirse ki Allah sadece helal olanları kabul eder. Allah o sadakayı büyük bir hoşnutlukla kabul eder. Sonra onu sahibi için sizden birinizin tayını yetiştirdiği gibi özenle dağ gibi olana kadar büyütür, bereketlendirir buyurdu. Diyor ki hemen şunu alalım. Bu hadise bakarak tebessüm etmek de sadakadır. Evet. Sadaka vermeyi son nefese kadar bırakma. Kalemimizi aldık arkadaşlar. Tebessüm etmek sadakadır. Doğru. Şöyle sileyim. Tekrar alayım. Tebessüm etmek sadakadır. Tamam. Sadaka verenin malı bereketlenir. Zaten şurada söylüyor arkadaşlar. Sadaka vermeyi ertelemek gerekir. Ertelememek gerekir. Doğru arkadaşlar. Hemen geldiğinde vermek gerekiyor arkadaşlar. Son nefese kadar ertelemeyin diyor. Dolayısıyla yargılardan kaç tanesine ulaşabiliriz arkadaşlar? 3 tanesine de ulaşabiliriz diyoruz ve böylece bakalım sorularımız bitti mi? Evet, sorularımız bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda arkadaşlar sınırları zorlayan test, şöyle biraz büyütmek istiyorum. Şöyle alayım. Bakın sınırları zorlayan test, yani çok zor olan 4-5 tane sorumuz var. Bir sonraki videoda bunları çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.